Merhaba, DBB Haber'le karşınızdayız. Ekim ayının öne çıkan başlıklarıyla derlediğimiz haber turumuza başlıyoruz. Denizli Büyükşehir Belediye Meclisi Ekim ayı toplantısında kentin dört bir yanında üretimi, eğitimi, sosyal dayanışmayı ve kalkınmayı destekleyecek önemli kararlar aldı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu başkanlığında gerçekleştirilen Ekim ayı meclis toplantısında kırsal kalkınmayı desteklemek amacıyla Küçükbaş Hayvancılık Desteği Programı başlatılacak. Doğum yardımı miktarı 9.000 lira olarak güncellendi. Ayrıca horoz kart sahibi ihtiyaç sahibi vatandaşlara 2025 Aralık, 2026 Aralık dönemini kapsayacak şekilde toplam 4500 liraya kadar ısınma desteği verilecek. Eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek amacıyla Denizli'de ikamet eden ortaokul 8. sınıfla lise 11. ve 12. sınıf öğrencilerine 2500 liraya kadar test kitabı desteği sağlanacak. Yine Pamukkale ve Merkez Efendi ilçelerinde ikamet eden ve çırak olarak çalışanlarla yüksek öğretime yerleşememiş ancak dershaneye devam etmekte olan gençlerimiz de ulaşım desteğinden yararlanabilecek. Kırsal bölgelerde belediye hizmetlerine erişimi kolaylaştırmak amacıyla mobil hizmet ve tanıtım aracı alınacak. Ayrıca 6 Şubat depremlerinden etkilenen illerimizden biri olan Adıyaman'da iller arası dayanışmayı güçlendirmek amacıyla Kardeşlik Parkı yapılacak. Denizli'nin uluslararası alandaki tanınırlığını artırmak ve demokratik yönetişimi güçlendirmek amacıyla da iki önemli karar alındı. Denizli'nin 2027 yılı Avrupa Demokrasi Başkenti unvanına aday olması kararlaştırılırken Avrupa İşletmeler Ağı'na üyelik başvurusu yapılacak. Denizli Büyükşehir Belediyesi kent düzeni ve çevre temizliği adına önemli bir dönemi başlatıyor. Artık sokağa çöp veya izmarit atanlar, çöpünü zamanında çıkarmayanlar, kaldırımları işgal edenler ve çevreye zarar verenlere cezai işlem uygulanacak. Denizli Büyükşehir Belediyesi kural ihlallerine karşı sıfır tolerans politikası izleyecek. Denizli Büyükşehir Belediyesi kentin tarihine ve geçmişine ışık tutmaya devam ediyor. 18 Ekim Uluslararası Arkeoloji Günü'nde kentte yürütülen 10 ayrı kazı alanına toplamda 3 milyon 250 bin liralık maddi destek sağlayacak protokole imza atıldı. Denizli İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne bağlı Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nca yürütülen Sarayköy Attuda Antik Kenti, Acıpayam Yassıhöyük ve Tavas Kayacı Omurgalı Fosil Lokalitesi kazı çalışmalarıyla Laodikya Tripolis, Beyci Sultan, Aşağı Seyit, Ekşihöyük, Kale Tabea ve Kolosai Kazı Başkanlıklarına maddi destek sağlanması amacıyla protokol imzalandı. Protokol kapsamında 10 kazı alanına toplamda 3 milyon 250 bin liralık destek sağlanacak. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl ilk kez düzenleyeceği Likos Yarım Maratonu, Pamukkale'nin eşsiz atmosferinde spor severleri bir araya getirecek. Türkiye Atletizm Federasyonu işbirliğiyle düzenlenecek olan dev organizasyon 21 kilometrelik yarım maraton, 10 kilometrelik rekreatif koşu ve 5 kilometrelik halk koşusu olmak üzere 3 ayrı parkurdan oluşuyor. Her yaştan vatandaşın katılımına açık olacak halk koşusu 26 Ekim Pazar günü gerçekleştirilecek. Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi, üreten kadınların e-ticaret yolculuğu projesiyle girişimci kadınlara destek vermeye devam ediyor.
Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin Pamukkale Üniversitesi, Güney Ege Kalkınma Ajansı ve Trendyol İşbirliği ile gerçekleştirdiği proje kapsamında satış konulu eğitim verildi. Kadınların dijital dünyada daha güçlü bir şekilde yer almalarını desteklemek amacıyla düzenlenen etkinliğe Başkan Bülent Nuri Çavuşoğlu da katılarak kadın girişimcileri yalnız bırakmadı. Denizli Bilim Merkezi'nde düzenlenen Bilim Şenliği çocukları bilimin büyülü dünyasında keşif yolculuğuna çıkardı. Denizli Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyetlerine devam eden Denizli Bilim Merkezi'nin TÜBİTAK 4007 Bilim Şenlikleri Destekleme Programı kapsamında hazırladığı Doğa Dostu Nesiller Çocuklarla Eko Farkındalık temalı Bilim Şenliği kapılarını öğrenciler için açtı. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu bu eşsiz deneyim yolculuğunda çocuklarla bir araya geldi. Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Lise Gençlik Meclisi çevre duyarlılığı konusunda önemli bir farkındalık çalışmasına imza attı. Lise İklim Temsilcileri Projesi kapsamında Cumhuriyetimizin 102. yılı sebebiyle 102 genç bir araya gelerek çevre temizliği yaptı. Çevreye duyarlı gençler Çınar Meydanı ve bölgede yer alan mahallelerde cadde ve sokakları dolaşarak temizlik çalışması gerçekleştirdi. Bu örnek çalışmada gençlere Denizli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Ali Marım da eşlik etti. Denizli Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı halk sağlığını koruma yönelik çalışmalarına kararlılıkla devam ediyor. Öğrencilerin sağlıklı ve güvenli gıdaya ulaşmalarını sağlamak amacıyla denetimlerine hız kesmeden devam eden zabıta ekipleri okul kantinlerinde yaptıkları son denetimlerde hijyen kuralları, ürünlerin son tüketim tarihleri ve fiyat etiketlerini titizlikle kontrol etti. Ayrıca kantin işletmelerine mevzuata uygunluk ve gıda güvenliği konusunda bilgilendirmelerde bulunuldu. Denizli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu 2025-2026 sezonuna iki yeni oyunla merhaba dedi. Uzun ve yoğun bir hazırlık döneminin ardından seyirci karşısına çıkan Şehir Tiyatrosu bu sezonda tiyatro tutkunlarına unutulmaz anlar yaşatacak. Şehir Tiyatrosu 2025-2026 sezonu için perdelerini aralayarak sanatseverleri buluşturdu. Yeni sezonda Sığıntılar ve Su Perisi Lara adlı oyun sahnelendi. Oyuncuların performansı seyircilerden tam not aldı. Kültür ve sanat şehri Denizli hedefiyle çalışmalarına devam eden Denizli Büyükşehir Belediyesi bu kez klasik müzik tutkunlarını bir araya getirdi. Klasik Türk müziğinin farklı formlarında bestelenen birbirinden güzel eserlerin seslendirildiği konserde 10. yüzyıldan günümüze uzanan etkileyici bir müzik şöleni sunuldu. Dinleyicilerden büyük beğeni toplayan konser, klasik Türk müziğinin derinliği ve zarafetini bir kez daha gözler önüne serdi. Cumhuriyet'ten günümüze Denizli fotoğraf sergisine sanatseverlerin ilgisi bir hayli yoğun oldu. Denizli Büyükşehir Belediyesi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama etkinlikleri kapsamında Cumhuriyet'ten Günümüze Denizli fotoğraf sergisini sanatseverlere sundu. Sergide Cumhuriyet'in ilanından günümüze uzanan ve Denizli'nin gelişimini anlatan 63 fotoğraf yer aldı. Sanatseverlerin yoğun ilgi gösterdiği sergi ziyaretçilerden tam not aldı. DBB Haber Bülteni'nde Ekim ayı gelişmelerini sizlerle paylaştık. Hoşçakalın.